Günün ikinci dersine hepiniz hoş geldiniz çocuklar. Yine ikinci dersimizde çok keyifli bir hikaye okuyacağız sizlerle. Küçük Kırıntının Büyük Macerası adında bir hikaye okuyacağız. Küçük bir karakterimiz var. Başından geçen büyük bir macera var. Bakalım hikayemiz nasılmış, birazdan onu öğreneceğiz. Ama yine hikayemize geçmeden önce hikaye öncesinde sizlerle yapacağımız küçük bir etkinlik olacak. Bu etkinliğe herkesin katılmasını istiyor ve hepinizi ayağa kalkmasını rica ediyorum. Hadi bakalım, hazırsanız o zaman Patates Adam şarkısıyla hikaye etkinliğimizin öncesinde bir etkinlik yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Patates adam, patates adam, kaşlarını çatmış, öylece kalmış. Patates adam, patates adam, gözlerini kapatmış, öylece kalmış. Bravo. Patates adam, patates adam, kollarını kaldırmış, öylece kalmış. Kaldır kolları. Bravo size. Patates adam, patates adam, 3 kere zıplamış, öylece kalmış. 1, 2, 3. Harikasınız. Patates adam, patates adam, tek ayağında durmuş, öylece kalmış. Kimler başaracak? Evet, süpersiniz. Patates adam, patates adam, yanaklarını şişirmiş, öylece kalmış. Bravo! Patates adam, patates adam, çenesini tutmuş, öylece kalmış. Tut çeneni. Süpersin. Patates adam, patates adam, şşş yapmış, öylece kalmış. Bravo. Şimdi herkes yerine oturabilir ve sessizlik sağlandıysa hikayemize geçebiliriz. Evet, Küçük Kırıntının Büyük Macerası kitabımıza geçebiliriz. Kırıntı herhalde dünyanın en küçük faresiydi. Onun için ilkbahar mevsimi coşku ve neşe ile geçmiş, yaz mevsiminde de sıcaktan büyük bir yaprağın gölgesinde gün boyu uyumuştu. Sonbahar geldiğinde ise canı sıkılmaya başlamıştı. Çünkü arkadaşları farklı yerlere gitmişti. Bu yüzden Kırıntı kendini çok yalnız hissediyordu.
Bulunduğu yerden, ormandan çıkmak, yeni yerler görmek, yeni arkadaşlar edinmek istiyordu. Bunun için de seyahat etmesi gerekiyordu. Ama nasıl ve ne şekilde seyahat edeceğini bilemiyordu. Böylesi bir yolculuğa çıkmak minik bir fare için çok zordu. Ormanda yolculuk edemezdi. Çünkü burası sık çalılar ve tehlikelerle doluydu. Vahşi kediler, kocaman kuşlar ve onu bir lokmada yutabilecek daha nice hayvanlar vardı. Düşündü, düşündü. Bir kayık yapıp kendimi şuracıkta akan nehire, dereye bıraksam, suda yolculuk etme fikri daha güvenli göründü. Dere onu bakalım nereye götürecekti? Hayaller kurarken oracıkta uyuyakaldı. Uyandığında ceviz ağacının yapraklarının kocaman şemsiyeler gibi havada uçuştuğunu gördü. Ellerini başının altına koyup sonbaharın renkli güzelliğini seyretmeye başladı. Yapraklarla birlikte yere kocaman bir ceviz düştü. Gözlerine inanamadı. İlk defa bu kadar büyük bir ceviz görmüştü. Herhalde bu dünyanın en büyük cevizi olmalı diye düşündü. Cevizin kabuğunu dişleriyle ikiye ayırıp içini yedi. Kabuğun tam ortasına minik bir dal parçası oturttu. Henüz kurumamış bir yaprağı da dala tutturarak ceviz kabuğundan bir yelkenli yaptı. Sudaki yeşil kurbağaya seslendi. "Rica etsem yardım eder misin?" Kurbağa yardım etmeye pek hevesliydi. Hemen yanına geldi. Birlikte itiş kakış ceviz kabuğundan kayığı suya indirdiler. Kayık durgun suda hafif hafif salınıyordu. Kırıntı eserine bakıp onunla gurur duydu. Oldukça sağlam görünüyordu. Kayığa binmeden önce yeşil kurbağacığa da teşekkür etmeyi unutmadı. Yeni yerler, yeni maceralar onu bekliyordu. Kayığa bindi ve hızla akan suya kendini bıraktı. Yeşil kurbağacık uzakta küçücük kalmıştı. Bir süre sonra akıntı gitgide hızlandı. Kırıntı kocaman dalgalar arasında sanki uçuyordu. Sonuçta ceviz kabuğundan yapılma bir kayığın içindeydi. Çok korkmuştu. Cesur olmalıyım, korkmamalıyım diye kendi kendini teselli etti. Bu maceraya isteyerek çıkmıştı. Sonucuna da katlanmalıydı. Kendini dalgaların ritmine bıraktı ve sonunda kayıkta uyuyakaldı.
Uyandığında gece olmuştu. Gökyüzünde yıldızlar parıldıyordu. Ceviz kabuğundan kayığında şöyle bir doğruldu ve etrafına bakındı. Akıntı kayığı sakin bir kıyıya sürüklemişti. Yavaşça kıyıya çıktı. Ay ışığında bir sarmaşık buldu ve kayığını bir ağaç dalına bağladı. Kayığının akıntıya kapılıp uzaklaşmasını istemiyordu. Geceyi geçirmek üzere tekrar içine girdi. Çok acıkmıştı. Cevizinden bir yerleri azıcık tırtıkladı. Sonra kayığının yelkenlisini yorgan gibi üzerine örterek tekrar uykuya daldı. Sabah uyandığında yavaşça indi kayıktan. Etrafına bakındı. Karşısındaki yemyeşil kırlar ona ürkütücü gelmişti. Etrafı daha iyi görebilmek için yanı başında yaprakları dökülmekte olan büyük ağaca tırmandı. Şimdi bütün vadiyi görüyordu. Manzara çok güzeldi. Kızıl yaprakları dökülen ağaçlar, küçük bulutların kümelendiği gökyüzü ve yeşil çimenler. Ağacın dalında manzaraya dalıp gitmişti ki ansızın büyük bir karga hızla gelip kırıntıyı kuyruğundan kaptı. Kırıntı yardım istese de çığlık atsa da onu duyan kimse olmadı. Acaba karga nereye götürüyor bizim kırıntıyı? Çok korkmuş olan kırıntı havada öyle debelendi, öyle debelendi ki sonunda karga daha fazla dayanamayıp onu bıraktı. Kırıntı gözlerini sıkı sıkı kapattı ve hızla yere düştü. Bakalım bizim kırıntıyı artık yeni maceralar bekliyor. Bakalım neler geçti hala başından. Gözlerini açtığında yumuşacık bir saman yığınının üzerindeydi. Etrafında onu merakla bakan bir sürü küçük farecik vardı. Aa, nereye geldi bizim kırıntı? Aslında sanırım tam da istediği yerde şu an, ne dersiniz? Kırıntı sevinçle bağırdı. Hey, ben de sizler gibi yeni arkadaşlar bulmak için çıkmıştım bu yolculuğa dedi. İçlerinden biri, o halde buldun işte diye gülerek karşılık verdi. Biz hep birlikte yaşıyoruz. Sen de bize katılabilir, başından geçenleri anlatırsın. Kırıntı çok mutluydu. Hem bir macera yaşamıştı hem de yeni arkadaşlar edinmişti. Yeni arkadaşlarına anlatacak ne çok şey vardı. Hep beraber arkalarında şaşkın kargayı bırakarak yola koyuldular.
Evet çocuklar, hikayemizin sonunda sizler için hazırladığım bazı sorular var. Eğer hikayeyi çok dikkatli dinlediyseniz eminim ki bu soruların hepsine cevap verebileceksiniz. Eğer hazırsanız sorularımı soruyorum. İlk sorum geliyor. Çocuklar, Kırıntı niçin seyahat etmek istemişti? Bir düşünelim bakalım. Bence hepiniz buna cevap verebildiniz. Geçiyorum ikinci soruma. Çocuklar, peki Kırıntı seyahat etmek için ne yapmıştı? Neyle seyahat etti Kırıntı? Hatırladınız değil mi? Eminim ki herkes yine doğru cevabı verdi. Geçiyorum üçüncü soruma. Hazır mısınız? Evet, Kırıntı seyahat ederken ona yardım eden bir hayvan vardı. Hatırlıyorsunuz değil mi? O hayvan hangi hayvandı? Ve nasıl yardım etmişti Kırıntı'ya? Bir düşünün bakalım. Bence hepiniz hatırladınız ve doğru cevabı verdiniz. Geçiyorum dördüncü soruma. Kırıntı son olarak kimlerle karşılaştı? Çok mutlu olmuştu sanki. Tam da olmak istediği yerdeydi. Kimlerle karşılaşmıştı Kırıntı en son olarak? Bravo hepinize. Bence hepiniz yine doğru cevabı verdiniz. Son olarak sizlere bir sorum olacak çocuklar. Peki bir düşün bakalım. Sizlerin arkadaş olduğu en son arkadaşınız kim? Sizlerin son olarak arkadaş edindiğiniz kişi kim? Adını hatırlıyor musunuz? Bir düşünün. Hatırlayın, anılarınızı tazeleyin ve sizlerden cevapları bekliyorum. Hikaye etkinliğime katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.